Canlı yayınımız başlamış bulunmakta arkadaşlar. Bugün çok çekişmeli sorular var. İki taraftan da vardır herhalde diye tahmin ediyorum. Ee, bugün tabii e, benim bir sürprizim var. Serkan girince söyleyeceğim onu da. Biraz böyle rekabet yaratayım hemen. Hemen bir takipçileri canlandıralım. <laughs> Kimse yok yayında ama yine de olsun. Biz hizmetimize devam edeceğiz. Kimse de olmasa kurban olurum. Ve ilk izleyicimiz Serkan. Hemen yayına al- almak istiyorum ben Serkan'ı. Bugün Serkan Bugün Serkan bizlerle olacak. Değişiklik olsun. Ve geldi kral.
Selams.
<laughs> Geldi kral. <laughs> Kendi crush gibi oldu. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
İyi vallahi ben keyifliyim. Sen nasılsın? <laughs>
Ben de iyiyim, ne yapayım işte geldik. Ee, yine bir yarışmamıza.
Geldik gidiyoruz. E, fonunda tabii e, Star Wars e, ışın kılıcı dikkat çekiyor.
Evet, evet, bak tutuyorum şu an.
Evet.
Zın.
<laughs> Gidiyorum böyle. <laughs> Evet. Güzel olmuş.
Evet, nasıl gidiyor hayat bakalım?
Eline sağlık.
Ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşemiyoruz. Eskişehir'e dönmüşsün.
Döndüm, Eskişehir'den bağlanıyorum. Ee, tam tamına bir takipçimiz var Serkan şu anda canlı yayında. O da sensin.
O da benim işte.
Evet. <laughs> Hatırlatayım dedim de.
<laughs>
<laughs> Dikkatli konuş yani.
Vay kardeşim, be, hayırlı olsun.
Hani.
Şey o zaman biz şey yapalım, WhatsApp'tan görüntülü arayalım. <laughs> Ne diyorsun?
Aynen aynen. Biz kendi aramızda olsun istedik. Böyle nişan gibi yani. E, pandemi de var şimdi.
Aa ben hesabımı gizli yapmıştım falan diyor. <laughs>
<laughs> Sıçıp batırmışız değil mi bütün canlı yayını?
Aynen öyle.
Bakalım bugün kaç takipçi olacak Serkan? Yani bir kişi de olsa biz çok gibi yapalım.
Kardeşim e, bu arada, bu arada ilk kez saat onda yapıyoruz.
Görünmüyor ya.
Bunu hatırlatmak istiyorum. Yeni gelen arkadaşlara ve daha sonra ilerleyen dönemlerde tekrarını izleyecek arkadaşlara bunu hatırlatmak isterim. Biz normalde biliyorsun ki on bir buçukta yaptık, on buçukta yaptık ve ilk defa bugün saat onda yapıyoruz.
Evet.
Dedik ki yani bir nabzı ölçelim bakalım, e, Cuma gecesi millet içmeye mi gidecek yoksa bizi mi izle, izlemeye gelecek? Meğer içmeye gideceklermiş. <laughs>
İçmeye gitmişler Serkan. Zaten storylerden baksaydık.
Evet abi. Biz keşke bunu, <laughs> bunu yanlış bir test oldu galiba.
<laughs>
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Sonradan izle, izleyecekler ya büyük bir çoğunluk. O yüzden e, canlı yanında da bir görünmüyor ya orada.
Evet, çaktırma.
seksen milyon bizi izliyor.
Yok, bu arada hem altta yapılan yorumlar mesela gözükmüyor sonradan izleyenlere.
Çok heyecanlıyım. Hemen geçelim.
Hem de işte kaç kişi izlediği de gözükmüyor. Biz şey yapalım, çok kişi izliyormuş gibi yapalım, tamam mı? Alttan da yorum okuruz arada böyle.
Aynen.
Aa bir arkadaşım yazdı falan.
Aynen öyle. Sallayalım abi. Evet sal. Tamam biz böyle teşkilatı kurduk.
Nasıl olsa
Tamam çaktırma şimdi bu saatten sonra. Tamam.
aynen abi, ne olacak yani? Çok zor değil.
Valla çok zor bir canlı yayın olacak Serkan. Çok kişi bizi izliyor. İlk izleyicimiz de Niler Keskin olarak. Hoş geldin.
Nihal Keskin.
Hoş geldin, görüşürüz. Çıktı kız. <laughs>
<laughs> Şey böyle bir baktı bunlar, aa bunlar bok gibiymiş falan diye çıktı direkt.
Bunlar kim? Bunu biz niye takip ediyoruz? Abi takipçim düşüyor şu an. <laughs>
<laughs> Hesap kapanıyor değil mi?
Şey bana şey canlı yayına gelmemelerini geçtim, takipçim düşüyor. Şu an bilgisayardan eş zamanlı olarak bakıyorum.
<laughs> Şey ama Serkan çaktırmıyorduk ya, konuştuk ya oğlum bunları değil mi?
Aa, çok özür dilerim kardeşim.
Beni bitirdin Serkan, benim benim de takipçim.
<laughs> Ben dur ben sana WhatsApp'tan yazıyorum. İki saniye WhatsApp'a bak abi. <laughs>
Oo Serkan döşemişsin bana falan diye.
Giydirdim, iyi giydirdim.
<laughs> Yüzüme gülüp arkadan.
Ya biz de böyle işte, ne yapacaksın? Bu arada posterim nasıl olmuş? Biraz önce hikayemde görmedim posteri.
Aynen e, bahsettiğim buymuş. Şey e, yani güzel gibi ama karanlık tam orası. Siyah ya poster.
Kanka ışığı açabilirim gerçi de. Işığı açtım mı pek bir anlamı yok.
Işık açık zaten diyorsun.
Yok yok şey dış, şey ışığı komple açabilirim. Odanın ışığını. Gözükecek mi diye bakalım mı?
Ha, anladım. Bir bak bakalım bakalım nasılmış fonumuz. Aa, Darth Vader'ın yüzü olan poster. Anladım.
Aynen.
Parladı biraz ama.
Öyle işte Temmuzcuğum. Yani e, evet yeni arkadaşlarımız geliyor. Şu an iki milyon olduk.
<laughs> Acun'un rekorunu kırdık arkadaşlar galiba. Ee, yavaş yavaş.
<laughs> Acun'un rekorunu kırdığımızı göre o zaman sorulara başlayabiliriz.
Ya da kıracağız.
Madem izleyiciler geldi.
<laughs> Şeye bak, bir kişi şahit olsun yeter bize. Bu soruları sordular desin yani. O kadar. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Bu arada ben bugün <laughs> şey yaptım ya, hikaye hikayelerde soruları attım, tamam mı? Ee, dörtte dört yapan gelmesin diye.
Hmm.
Ee, şey daha önceki geçmişteki yarışmalarda sorduğum soruları sordum. Abi neredeyse kimse dörtte dört yapamadı. dörtte dört yapan iki kişi var. Onlar da zaten canlı yayına gelen insanlar.
Onlar canlı yayın yapmayan insanlar bir de. Ben de bilemedim. <laughs> Dörde iki çıktım ben orada.
Abi, <laughs>
<laughs> Bir de şey, o sorular bana soruldu bu arada.
yok ya, hepsi sana sorulmadı. Hande'ye sorduklarından da vardı orada.
O zaman izlediğimde de ben gördüm onları sorulduğunu ama ben kendi evet gerçekten bilemedim.
Aynen. O zaman izledim. Gerçekten e, aa bak kim geldi?
Nihal'cim hoş geldin.
Nihal geldi. Tam Nihal geldiyse sorulara başlayabiliriz abi. <laughs> O da çıktı.
<laughs> Bugün var ya bak Nihal'le buluşmadım.
<laughs>
Ee, buraya geldim ve Nihal dedi ki erteleyin ya dedi. Ne var ya dedi. Ben dedim işimizin başında izledim.
Keşke erteleseymiş. Baksana. Sadece o var ve ben varım. Nihal'cim özür dilerim. Benim hatam.
<laughs> Keşke Nihal sen de buluşsaymışım. Özür diliyorum ben de senden burada.
<laughs>
<laughs>
O zaman e, Nihal'in hatırı için. Nihal'cim soru var mı? Aklına gelen bir soru varsa hemen sor bize. Bizim çok güzel sorularımız var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz aynen. Sorularınız varsa alta yazın arkadaşlar. Dört tane şık bulup.
Evet.
Direkt onları sıradaki soru olarak okuyalım.
Dört şıksız bile olur bu saatten sonra. <laughs> Bu saatten sonra.
<laughs> Koymuşum Temmuz ne dördü ya?
<laughs>
<laughs> Şık olsun da yeter falan bir tane.
Ya.
Doğru cevap yazsın bir tane.
<laughs> Nihal'cim arka planım nasıl olmuş? Yeni yaptım. Star Wars kılıcı yaptım kendime.
Hatta bir iki kişi yapımında ölmüş kılıcın. Kesilerek.
<laughs> Ay, ay.
Oo, fanımız, fanımız girdi.
Bayağı uğraştım ya şaka maka. Onun videosunu YouTube kanalımda izleyebilirsiniz.
Vay, çektin mi?
Yo, çekmedim. Ama bir daha bozup yaparım yani.
Aa. Oğlum seksen iki milyon kişi var yayında. Hepsini de kandırdım, ben de dahil yani. Yazıklar olsun sana.
<laughs> Çekmedim ama şey yapacağım.
O zaman başlayalım.
Ha başla hadi başla. Millet e, yavaş yavaş toplandığına göre ısınmaya başlayabiliriz.
<laughs> Toplandığını abi üç kişi olunca okurum ben.
<laughs>
Ben tutamıyorum kendimi. Ben mi okuyayım, ben mi başlayayım?
Kardeşim çaktırma. Ha?
Şey üç milyon demek istedim. Ben mi başlayayım?
Evet. Sen başla hadi, gönder gelsin. Çok heveslisin belli.
Şimdi benim bugün sürprizim şu. E, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının final sorularından hazırladım abi. Bunların hepsi bir milyon T L'lik sorular gelecek olanlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben genelde e, bin lirada eğlenen insanım. Yani televizyonda izlerken bile hani e, beş yüz liraya, bin liraya, bin beş yüz liraya alıp evime çekilen insanım.
Evet.
Çünkü niye? Cebimde, ya cebim ısıtsın. Hiç on beş bin lirada, altmış bin lirada gözüm yok yani, anladın mı? Sen gidip final sorusu soracağım diyorsun.
E kaç sıfır içerideyiz şimdi kanka? Biz <laughs> bayağı bitti, bitirdim ben seni yanlışlıkla. <laughs>
Hadi gönder gelsin o zaman. Bakalım bakalım nasıl sorularmış bunlar.
İlk sorumuz çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani burada seksen iki milyon kişiyi tavlamak için demiyorum. Geliyor ilk sorumuz.
Gönder gelsin.
<clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin dördüncü Başbakanı'nı e, Başbakanı Doktor Refik Saydam hangi hastalığa karşı geliştirdiği aşı aşıyla tıp literatürüne girmiştir?
Gönder gelsin abi soruları.
Dizanteri, çiçek, tifus, tifüs, kolera.
Çiçek abi.
Temmuz geliyor mu? <laughs> Yazmıştı Pınar. Ona takıldı gözüm. Çiçek son kararın mı? Bir yorum almayacak mısın?
Bence son kararım abi.
Milyon tane insan var. Bir yorum alsaydın ya.
Ya ben e, normal şartlarda Nihal'e güveniyorum ama Nihal biliyor mu onu bilemiyorum. Bir de şimdi e, sen onunla buluşacaktın da buluşmadın, buraya geldin. Şimdi bana gıcıklığına yanlış cevap verebilir diye.
Kim, kim besleyebilir?
Bana gıcıklığına yanlış cevap verebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Doğru, doğru. Adresini falan istedi de vermedim.
E, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. <clears throat> Arada Yalova'ya falan geliyor.
Evet, son kararınız mı?
Oradan oraya geçip beni boğuyormuş değil mi? <laughs> Suikast yapıyormuş.
<laughs> Öldürüp geçiyor öyle bir anda.
Ne?
Evet.
Gel, gel cezası gel.
Ee, çiçek şey mi?
Kanka, kanka ben çiçek diyorum.
Son kararın mı? Çiçek diyorsun ve kardeşim tifüsmüş. Yanlış cevap oluyor. <clears throat>
Tifif diye hastalık mı? Gözünü seveyim ya.
Tifüs, tifüs şey aslında e, bir hastalık sayılır. Yani <laughs> ne diyeyim daha açıklayamadım.
Kankacığım o zaman ben sana daha farklı, daha böyle e, tatlış bir soru sorayım.
Psikolojik bir soru.
En azından e, mesela gerçi Tifüs, Nihal biliyor muydun gerçekten?
Puan kaybettirdi e, şu anda.
Nihal yarışmadan sonra yazıyormuş değil mi bana özelden? Tifüs. <laughs>
Bütün cevapları veri.
Nihal bir dahakine yarışma bittikten sonra cevapları ver ki. <laughs>
Evet Nihal e, canlı yayınımızın gözdesi durumunda şu anda.
Musun aşkım? Geç yatağına hadi yürü.
Evet sendeyiz.
Temmuzcuğum o zaman sana güzel bir soru soruyorum.
Gelsin.
Dünya üzerinde en çok dil konuşulan ülke olan Papua Yeni Gine'de kaç dil konuşulmaktadır?
O parası e, iki Türk lirası ediyor bir Papua Yeni Gine. Onu biliyorum.
Evet, bu da ayrı bir dipnot tabii hani.
Aynen şöyle hemen küçük.
Bizden daha değerli olan bir ülke parası değeri olarak. Evet, yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diyor ve e, soruyu tekrarlıyorum.
Evet.
Dünyanın en çok konuşulan, en çok dil konuşulan ülkesi olan Papua Yeni Gine'de kaç dil konuşulmaktadır? Bunların çoğunluğu yerel. Böyle işte iki kişi var mesela bir dil konuşuyor, anladın mı? Yani senle ben aramızda bir dil uydurmuşuz. Çünkü o kadar dil başka türlü konuşulmaz. Şıkları söylüyorum.
Muhtemelen değil mi? Evet.
Şıkları söylüyorum. üç yüz yirmi ee, nasıl olur ya o?
Güzel.
O neyse üç yüz yirmi tamam mı? Ondan sonra sekiz yüz aslında bak şıklarda şey yazıyor. Ya kıyamam Nihal'e bak. Şey üç yüz yirmi ve üzeri hani böyle şey artı elli eksi elli gibi düşün. üç yüz yirmi.
Ha. Aynen öyle yapalım.
Çünkü şey böyle tam sayısı da bilinmiyor, anladın mı? sekiz yüz yirmi, dokuz yüz elli, ee, bir de elli.
<laughs> elli değil. Doğaçlama nasıl uydurulur onu böyle bir gördüm gözlerinde böyle. Ee, elli.
Evet, evet, evet. <laughs>
Ne olsun? üç olsun bir de falan. <laughs> Şey, e,
Bak üç yüz yirmi, sekiz yüz yirmi, dokuz yüz elli ve elli seçeneklerimiz.
aynen. E, ben dokuz yüz yirmi ile sekiz yüz yirmi arasındayım. E, oradan bir tahmin varsa alttan alayım ama e, <laughs> yönetimi halka dayandırmaya çalışıyorum şu anda.
Ya işte öyle kardeşim.
Ama devrimler yarım kaldı gene her zamanki gibi.
Ben bilmem. Nihal şimdi şey yapar. Bir hafta sonra yazıyormuş değil mi sana? <laughs>
Görüştüğümüzde gerçeği söylüyor değil mi?
Şey, önümüzdeki yarışma, önümüzdeki yarışmada yazıyormuş. sekiz yüz falan.
<laughs> Ankara'nın plakasını soruyorsun sekiz yüz yirmi yazıyor falan böyle şey.
<laughs> Evet Temmuzcuğum, alalım cevabı hemen serisinden.
O zaman e, ben dokuz yüz yirmi diyorum ya.
Abi dokuz yüz yirmi dilden bahsediyoruz. Dil bu. Var mı?
Yani değil,
Ister mısın aşkım?
yani sekiz yüz yirmi de diyebilirim, evet. Benim özgürlüğümde.
dokuz yüz yirmi de çok.
<laughs> Ama o da çok. dokuz yüz yirmi diyeceğim ben ya.
Son kararım mı?
Sallıyorum tabii ki. Aynen. Son kararım. Bakalım ne çıkacak.
Temmuzcuğum, yani bilinen diyor ki sekiz yüz kırk bir diyen var, sekiz yüz yirmi diyen var ama doğru cevap sekiz yüz yirmi idi. Ee, ilginç değil mi ya abi? Ufacık bir ülkede bunların e, nüfusu kaçmış, gözünü seveyim ya.
Çok ilginç. Oğlum bir tanesiyle baş edemiyorsun sen burada. Adamlar yani
Abi bak, nüfusu sekiz nokta altı milyon olan bir ülkede nasıl dokuz yüz, sekiz yüz tane dil olur ya? Diyorum ya üç beş dil birleşip sekiz nokta altı milyon ya.
sekiz nokta altı mı?
Yani Büyükçekmece kadar ülke. <laughs> O kadar değil mi?
Hakikaten <laughs> o kadar değil.
<laughs>
Yani iki üç tane İstanbul semti.
Aynen. Ee, şey İstanbul'un sadece Avrupa yakası kadar ülke diyelim mesela. Heh, bu olur.
Ha, oh be abi.
İstanbul'un sadece Avrupa yakası kadar olan bir ülkede dokuz yüz tane, sekiz yüz kırk tane dil konuşuluyor abi. İlginç yani.
Doğru ama İstanbul'da da var bir dokuz yüz yirmi tane aslında ya.
<laughs>
<laughs> Her mahalle farklı.
İstanbul Sivas, <laughs> İstanbul Sivasçısı. <laughs>
<laughs> Aynen, aynen. Karadeniz İstanbulcası falan böyle.
Abi evet, özür dilerim, haklısın.
<laughs>
<laughs> Ne oldu şu an? sıfır sıfır berabere mi?
Hiçbir şey değişmedi hayatımızda şu anda.
<laughs> Buradan üç milyon kişiye sesleniyoruz sadece. Tek fark bu.
Evet evet. Şey rakamlar da çok oynuyor. Bir seksen iki milyon diyoruz, bir üç milyon diyoruz.
<laughs> Aynen aynen.
sekiz yüz yirmi.
<laughs> Hadi gönder gelsin o zaman yeni soruyu.
Hadi. Nihal sen alta sekiz yüz yirmi yaz yayındaysan. Şimdi ben soruyu soracağım.
Aynen. Ama aynen bir sonraki soruda yazsın.
Yeni sorudayım. <laughs> Şimdi gelsin.